Ee, arkadaşlar merhabalar, herkese iyi tatiller diliyorum. Ee, zorunlu olarak hepimiz evdeyiz. Ee, biz de e, evde kal Türkiye'm çağrısını biz de yenilemiş olalım. Ee, biz de hem evimizde tatil yapıyoruz. E, işlerimizle ilgili olarak eksik kaldığımız detayları, tarafları gözden geçirmeye çalışıyoruz. Şirketimizde bir ekibimiz e, bu düşük kapasite çalışma durumunu fırsata çevirmek amacıyla e, birçok konuyu gözden geçirmeye çalışıyoruz. Ben de e, yönetmeye çalışıyorum. Burada tespit etmiş olduğumuz hem bizim kendi sektörümüzün, mobilya sektörünün hem diğer sektörlerin de özellikle dikkat etmesini, dikkat etmediği, dikkat etmesi gereken bir konu üzerinde ciddi bir anlayış geliştirdik. Ve bu konuyu artık önümüzdeki günlerde hem müşterilerimizin menfaatine olacak şekilde hem şirketlerimizin menfaatine olacak şekilde mantıklı bir algoritmayla formülize etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla şunu fark ettik. Özellikle kendi sektörümüzün oyuncular içerisinde hele Türkiye gibi belli oranda enflasyonun olduğu ülkelerde ürün fiyatları değiştirilirken maalesef geç kalındığını, çok fazla geç kalındığını, dolayısıyla şirket karlılıklarının neredeyse yarısının geç kalmış ya da yapılamamış fiyat güncellemelerin, güncellemelerinden kaynaklandığını düşünüyoruz. Dolayısıyla geç kalınmış fiyatlar enflasyondan dolayı karlarımızı eritiyor. Hatta az sonra grafikte de anlatacağım sizlere. Şu şekilde zaman satış çizelgesinde örneğin fiyatımızı belirlediğimiz tarihimizi bir Ocak itibariyle aldığımızda bir Ocak'ta belirlemiş olduğumuz fiyatımız işte fiyat değişinceye kadar düz bir satıhta ilerlerken fiyatımızı belirlediğimiz gün örneğin e, maliyetlerimiz e, yukarı doğru hareket ediyor. E, dolayısıyla şu kesişim noktası artık e, başa baş noktası, şirketin para kazanamadığı e, nokta olmuş oluyor. E, şu bu bölgede e, şirketin kar bölgesi olmuş oluyor. E, dolayısıyla biz e, artık Salone olarak üretimlerde fiyat değişikliği politikasını e, bu değişen e, maliyetlerle paralel olacak şekilde merdiven basamağı şeklinde bir eğri oluşturmak istiyoruz. Şunu iste, isterdik aslında. E, tabii bizim sektörümüzde her gün fiyat değiştirmek, fiyat listesi güncellemek imkansız. E, dolayısıyla e, en azından iki ya da üç aylık dilimler halinde fiyat güncellemesi yapmak bizim karar verdiğimiz üç ay olacak gibi görünüyor. E, siz de dolayısıyla e, firmamızdaki ekiplerimize bununla ilgili olarak araştırma yaptırırsanız e, bu konuyu daha e, net şekilde e, bizi bağlayan bütün işbirliği şirketlerimize oturtmuş oluruz. E, eğer bütün bir yılı dörde bölecek olursak Evet. dört dilim halinde fiyat artışı yaparsak şöyle bir eğri çıkacak karşımıza o zaman. E, fiyatımızı belirlemiş olduğumuz tarih şurası. E, maliyetlerin değiştiği, maliyetlerin e, olduğu tarih, fiyatımızı güncellediğimiz tarihte e, maliyetlerin olduğu nokta burası olsun. E, bu aradaki fark e, yüzde on beş yirmi şirketine göre değişebilir. Ama bizim Saloni olarak öngördüğümüz ve yakalamadığı, yakalamak istediğimiz ideal e, kar oranı e, benzer rakamlarda. E, dolayısıyla e, belirlemiş olduğumuz rakamlara, fiyatlara biraz daha emniyet vererek, emniyet vererek ve e, düz devam ettirip tekrar üç ay sonra bir fiyat değişikliği yapıp, üç ay sonra tekrar bir fiyat değişikliği yapıp, üç ay sonra bir fiyat değişikliği daha, bu şekilde merdiven basamağı şeklinde neredeyse maliyetleri takip eden e, eğriyle e, bir fiyat değişikliği politikası öngörüyoruz. Dolayısıyla bu eğrinin ortalaması da şuraya denk gelecek şekilde maliyetlerle paralel olduğunu göreceksiniz. Burada e, müşterimizin aleyhine olacak şekilde gereksiz aşırı emniyetli fiyat politikasını da doğru bulmuyoruz. E, fakat e, ilk belirlediğimiz fiyatların da hızla enflasyondan dolayı eridiğini, yapılan fiyat değişikliklerinin güncellemelerinin geç kalınmasından dolayı da üreticilerimizin farkına vardığında e, ya hiç para kazanamıyorum dediğinde tekrar bir fiyat güncellemesi yaptığında e, maalesef e, yıllık planda karının neredeyse yarısını e, kaybettiğini düşünüyoruz. Bu sebeple e, pazartesi günü bu konuyu hep beraber tartışalım aramızda e, ve bununla ilgili olarak kendi aramızda iyi bir protokol oluşturarak e, maliyet güncellemelerini, bu arada maliyet güncellemelerini mutlaka e, müşterilerimizin yine aleyhine olmaması hasebiyle güncel o günkü, o anki üç aylık dilimler halindeki işte o üç ay sonundaki e, maliyetleri dikkate alarak e, mutlaka ham madde maliyetlerini kalem kalem ürün ağaçlarını güncelleyerek yapmalıyız diye düşünüyoruz. E, yine yüzde üçlük, beşlik, yedilik, sekizlik farazi bir oranı e, çok doğru bulmuyoruz. Tam isabetli olmuyor düşünüyor, diye düşünüyoruz. Burada e, kritik konu şu aslında. En kritik konu üç ayda bir fiyatları güncellemek ve ilk fiyatlama yapılırken e, hesapladığımız ve düşündüğümüz e, çünkü üç ay sonra fiyat değişikliği olacağı için üç aylık enflasyonu dikkate alarak atıyorum yıllık on ikide üç aylık yüzde üçlük bir e, fiyat değişimini e, baz alarak o üç aylık Enflasyonu da ilk fiyat belirlerken önden hesaba katmalıyız diye düşünüyoruz. O sebeple ilk belirlediğimiz fiyatın biraz daha üstünden bir nokta, noktayla üç ayla üçer aylık dilimler halinde bir e, merdiven basamağı şeklinde fiyat güncellemesi yapacağız. E, bu şekilde hazırlanırsanız arkadaşlar pazartesi günü toplantımızı yaparız. E, iyi tatiller diliyorum. E, iyi Ramazanlar diliyorum bu arada arkadaşlar. Kolay gelsin.